Hepinize merhaba arkadaşlar. Newdaynewgame'e hoş geldiniz. Ben Baturay. Bugün garip bir girişle karşınızdayım. Piu. Bugün oha bir dakika. Stranded Deep'i bayağıdır oynamıyordum. Güzel. Aa bak hemen şeyi fark ettim. Şu şey değişmiş. Ortaya üstüne gelince küçük bir nokta oluyordu. Onu daha güzel bir şey yapmışlar. Bundan sonra Stranded Deep videolarını kameralı yapmaya çalışacağım. Şu anda deniyorum. İnşallah bir fail olmaz da kameralı izliyorsunuz. Kameralı izliyorsunuzdur bunu inşallah. Bir dakika, oyun çok garip geldi şu anda. Bayağıdır oynamıyorum gerçekten. En son o ilk iki videoyu ta Şubat'ta falan çekmiştim. Ondan sonra attım onları da işte. Şimdi bir daha çekmem lazım. Aslında çok iyi like gelmedi ama yine de oynamak istiyorum. İnşallah bu sefer güzel bir like atarsınız. Kapşonluyum evin içinde. Evin içinde normalde kapşonlu gezmiyorum tabii ki. Bu arada bu pişmişti. Oha bir dakika, vallahi oyunu unuttum lan. Abo ne yapacağım ben şimdi? Çok pis unuttum hem de oyunu. E ile alınmıyor muydu lan bu? Yoksa bu bug'da mı kalmış? Bu galiba bug'da kalmış. F ile böyle bakılıyor. Vallahi ona bir canımız da kalmış. Tülin öleceğiz galiba. Neyse evet, şeyden bahsediyorum. Evin içinde facecam'le oturmuyorum normalde tabii ki. Ay. Evin içinde facecam'le oturmuyorum evet. Evin içinde kapşonlu da oturmuyorum normalde. Saçım çok dağınıktı. Yıkamaya üşendim. O yüzden. Yatak. Ya yapmışız. Geçen bölüm bayağı zorlanmıştım sanırsam bunun için. Allah aşkına şu suyu ver bana. Neyse vermezsen verme lan. Oğlum ne olmuş lan buna? What the f... Eti yedik lan. Tövbe estağfurullah. Vallahi unuttum. F ile bunu yapıyorduk. Tamam. Sen... Evet. Alabilir miyim seni? Bak sen vallahi çok sinirimi bozdun. Güzel tamam bu taş. Evet. Kovayı alabilir miyim oradan? Bak tıklıyorum. E'ye de basıyorum. O da olmuyor. Neyse. Teknem nerede lan? Aha köpek balığı. Ya durum çok kötü ya. Benim acilen gidip bandaj bulmam gerekiyor ve bir şeyler de yemem gerekiyor onun yanında. Bir şeyler de yemem. Tülin. Tülin. Selam. Uyuyor Tülin. Şu anda Tülin'le uğraşmayacağım. Tülin'in annesini geçen bölüm mü öldürmüştük ya? Yok pardon, öldürmedik. Yanına getirdik. Bir yanlışlık var. Allah aşkına gel ya. Ya şu kova beni çok sinir etti bak. Patatesi falan buraya. Bak yedi ya. Neyse zehirlenmedik. Oğlum lan. Vallahi oynamayı unuttum. Sağ tıklayıp mı koyuyorduk? Dostum. Benim seni buraya koy. Tamam ye. Sıkıntı yok. Seni buraya koymam. At lan. Lan ibne. Gelsene lan. Siktir lan, gelmezsen gelme puşt. Su var mı? Oh su varmış Allah'a şükür. Tamam. Şunu at ya. Bu ne? İstemiyorum seni. Ben gidiyorum. Bandaj arayacağım. Sen de git. Seni de istemiyorum. Ben gidiyorum.
Tülin ailesi çok kalabalık. Hı hı diyormuş lan, ben de ölüyor sandım. Zıplama efekti koymuşlar, çok güzel. Gerçekten çok gerekliydi şu anda. Onun yerine daha bin bir türlü yapması gereken şeyleri var ama zıplama efekti koyun tabii ki. Lan bir dakika lan. Enes bir şey göstermişti. Hızlı tekne mekne bir şeyler. Böyle mi? Böyle mi lan? Böyle miydi? Vallahi böyle, tamam. Helal olsun Enes, süpersin kanka. Yes. What the Ah! Pedal! La uçuyorum. Pedal. Pedal, pedal, my lovely pedal. Pedal gitme. Tamam, pedalımı aldım. Oo, orada batık var. Vallahi batık var. Oh yes. Çok sevindim. İnşallah Tülin'in akrabaları musallat ol. Oo, vallahi var lan. Kimse, Tülin'in ailesinden kimse yakınlarda yok değil mi? Tamam, hadi gidiyoruz. İnşallah girmemişizdir daha önce buraya. Unuttum çünkü. Nice. Nasıl açıldığını bile unuttum. Gençler, kontrolleri çok fena unutmuş durumdayım. Oo, yalnız ses efektlerini bayağı iyileştirmişler. Yalnız bir dakika ya. Allah kahretsin. Ulan şeyi açmayı unuttum lan. Kapağı açmayı unuttum. Tam burada yazacak ama şimdi bir dakika. Pick up E, tamam. Q drop'u da biliyoruz. Bir şeylerle uğraşma lazım bana. Torch mu? Böyle bir şeylerle kapağı mapağı nasıl açıyoruz lan? Bana onu göster. Aşağı yukarı bakma, kıpırdama falan filan, zıplama, eğil, sprint, pick up. E, Q, use, ha use, mouse 0. Mouse 0 ne lan? Orta tuş. Herhalde. Bilmiyorum. Come on. Kapağı açmaya çalışmıyoruz şimdi. Görevimiz kapak açma. Ha, basılı tutacakmışız. Vay amına kodum. Niye böyle şeyler? Aa, propeller. Sanırsam bizde vardı ama olsun. Oh, water bottle. Water bottle. Dur dur, merak etmeyin. Çözdüm oyunu. Tamam, sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Arkadaşım benim bu sesler korkutuyorsun ama beni bu seslerle. Ben bunu alacağım elime. Şimdi. Buralarda bir yerde. Aha, burada. Tamam, basılı tutuyoruz. Tamam, anladım. Basılı tut. Oh yeah, lighter. Çok ihtiyacımız vardı gerçekten. Flashlight. Woo! Whistle. Bir daha bulduk. Kaybetmiştik bunu. Aslında kaybetmemişiz. Siz onun yerini görmüşsünüz ama ben göremedim. Oh, dışarı çık çabuk. Ben onu görememiştim. Siz görmüşsünüz. Neyse, bir daha bulmuş olduk.
İşte bu ya. Efsane değil mi? Çok güzel. Artık düdük çalabiliyoruz. Ada hayatımızda başka ne yanlış gidebilir ki? Düdük çalabilirken. Jet ski. Yoksa at ski var. Aha. Onu biliyor musunuz mu lan? Jet ski yoksa at ski vardı yani yurdumun insanı falan diye bir haber vardı bir ara. Biliyorsunuzdur belki. Vallahi çok zevkli lan. Bir dakika, bizim ada orasıydı değil mi? Evet, orası tabii ki. Başka neresi olabilir? Come on. Aa şurada, aa, ona gitmişizdir artık, o kadar da değil. Şu birazcık açıklara gideceğim, dur. Bu güzel değil. Come on. At ski. Dur. Pedal ski. Aynen aynen, pedal ski. Kürek ski. Oo, kürek ski daha güzel. Türkçe her zaman daha güzel. Küfürleri. Türkçe küfürler çok güzel lan valla. İnsanlar fuck mak diyor. Bizimdeki dediklerimiz var. Yarrağına sokan. Sikiyim falan böyle. Çok daha... Oğlum olmadı lan, beceremedim. Allah aşkına bir dur be. Heh, altına sok. Tamam. Oo, gidiyoruz. Hop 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 hop. Sakin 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 sakin. Batıyor muyuz? Huu! Tamam, çok güzel. Ne tarafa doğru gitmeye devam edelim? Etrafta var mı görünürde bir köpürtü? Yok. Devam. Pedal. Come on. Götür beni gittiğin yere, takla attırmadan ama. Tamam. Şöyle yavaş, sakin sakin sakin. Tamam, sok oraya. İttir. İttir bizi. Oh yes. Ben pek beceremiyorum bunu. Belki ileride bir gerçek bir motor yaparız da onunla gideriz, bilmiyorum. Ben yapmaya çalışıyorum zaten. Arıyorum eşyaları ama daha çok bandaj arıyorum şu anda. Oh tamam, yaptım. Aa bir dakika, bunun kafamı kaldırmamam gerekiyormuş. Birazcık yol alalım, ondan sonra bakarım etrafıma. Sanırsam şu anda yol aldık birazcık. Evet, orası bizim. Ben elimle kürek çekmek istiyorum. Oh shit. Tülin'in akrabası. Aa orada. Batık var lan. Vallahi şurada batık var. Ama Tülin'in akrabası da var. Tülin'le eve gidince bir konuşuruz ya. Bir sohbet edelim. Bayağıdır konuşmuyorum. Neyse, şurada çok büyük bir tehlike var. Ciddi anlamda büyük bir tehlike var. Çünkü bir kalbimiz var. Belki de bu bölüm öleceğiz gençler, bilmiyorum. Belki de bu bölüm ölmek kaderimizde vardır. Bayağı da derin buradaki ha. Ben şu ileridekine bakayım bir de. Yemedi açıkçası. Vallahi yemedi. Götüm yemedi. Oo, orada da var lan. Bakın ne yapalım biliyor musunuz? Bunlar gözükmüyor. Ben kork... Siktir git. Düdük çalıyorum. Siktir git. Siktir git lan. Tövbe tövbe, bak ezan okunmaya başladı.
Hep oyun video çekerken bak bana küfür ettiriyorsunuz ezan okunurken hep böyle garip garip şeyler yapıyorsunuz bana. Vay, bu seferki dipte değilmiş. Şimdi bu siktir git demek oluyor ama anlamıyor yani. Anladı mı? Yok, anlamaz. Anlamaz bu. Tülinin kanı var sonuçta bunun içinde de. Akraba değiller mi? <laughs> Amına. Siktir git. Siktir git. Allah belanı. Sakın dokunma it oğlu it. İçeri gir içeri. Kaç aslanım benim, kaç. Çabuk buradan bir bandaj bul. Lan beans ne lan? Aç burayı. Burada da bir şey yok. Karbüratör var lan, nasıl bir şey yok? Onları gelip alacağım. Ama nefes almam lazım ilk önce. Gözünü seveyim dokunma bana. Aa! Geliyor. Vallahi öldük. Vallahi ölüyoruz. Siktir git. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Tamam, güvendeyiz. Nasıl bir çocuğu, siktir git. Tövbe tövbe. Öldük. Canımız kalmadı. Vallahi canımız kalmadı, öldük. Bir kere daha dokunursa öldürecek bizi. Ve lootlamam gerekiyor. Lan sen mi ben mi lan? Sen mi büyüksün ben mi lan? İt. Git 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 git. Gelecek şimdi, arkamdan gelecek biliyorum. Git orospu. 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 Lan şu anda çok aksiyonlu lan. Köpek balığı. Çık çık çık, nefes al nefes al nefes al. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Kaşaroğlu. Kaşar. Gel lan buraya. Son bir vuruş kaldı kesin. Hadi bir daha. Bir daha. Bir daha. Gel lan buraya. İt oğlu it. Aha geliyor. Öyle gelme. Yavaş gel. Neredesin? Amına kodumunun. Geliyor mu? Nereden geliyor? Korkuyorum. Korkuyorum. Öleceğiz. Gözümden yaş gelecek birazdan. Çünkü çığlık atacağım. Siktirip git ya. Ne olur ya. Bir dakika lan. Batık nerede? Ha, altımızdaymış, tam altımızda. Ha, şurada bir tane şey var. Flashlight. Mükemmel. Daha ne isteyebilirdim ki? Buraya girdik değil mi?
Evet, buraya girdik. Çekil lan, nefes alacağım. Bir alt katı daha var, oraya gideceğim birazdan. Ama sanırsam Tülin'in abisi veya ablası veya herhangi bir akrabası bizi rahat bıraktı galiba, tamam. Şuradan bir tane bandaj bulsak bütün ada hayatımız değişecek, yemin ediyorum değişecek. Flare gun. Oh nice. Oh, bir tane de flare var burada ha. Siktir git lan. Senin ne işin var? İstemiyorum seni. Oh vallahi ateş ediliyor. Full hem de ha. O zehirli balık da ona değsek ölüyorduk şu anda. Şu anda ölüydük yani ona değsek. Ben demin çok gerildim lan. Ananı... Hangisi bizim adam? Oh, burasıymış. Oh be. Hala yaşıyoruz. Yaklaşınca bir anda geri geldi. Allah'a şükür. İyi miyiz? İyiyiz iyiyiz. Bir şey yok. Bandaj lazım bir tek. Canımız hiç kalmasa da iyiyiz yani. Birazcık optimistik olmak lazım. Buralarda batık var. Burada batık var. Orası bizim ada. Machete. Please. Come on. Ana, uçak buldum lan. Beyler uçak buldum. Geçen gün yine akıyoruz. Ha, arka taraftan açılıyormuş. Siktir git, çıkan şeylere bak Allah aşkına. Oh, iyi çıktın harbiden ha. Neyse. Lan uçak bulduk lan. Uçak batığı bulduk. Vallahi uçak batığı bulduk, şaka maka. İçinden bir de güzel bir şey çıkaydı iyiydi. Şuralarda bir yerlerde bir batık daha olacaktı sanki ya. Hey, dur lan. Oğlum çık lan. Mal mıdır nedir ya? Ne yapıyorsun ya? Elimizde paddle vardı, maçı almış eline. Buralarda bir yerde bir batık daha olacaktı. Where is the batık? Batık nerede? Neyse ben gidiyorum ya. Lan benim bandaja ihtiyacım var. İhtiyacım var. Nereye gidiyorum ki ben? Bandaj olmadan ne yapacağım ben? Aa! Ana kafama sıçayım. Neyse dur. Ayarlardan bir şey bozdum. Sprint. Left shift. Tamam. Sıkıntı yokmuş.
Demin o propeller bir şey bulduk o adanın içinde. Ne, elimle arka tarafı gösteriyorum. Sanki adı o gerçek oyunda arka tarafı gösteriyormuş gibi oldu sanki. Benim açımdan en azından. Neyse karanlık oluyor ya. Dur. Dur bir dakika. Şuradan bir bütün motor malzemelerime bakacağım. Ona göre bir şey yapacağım. Selam. Tülin. Propeller zaten varmış ki. Oo, hiçbir şeyimiz yok ki bizim. Bir tek propeller var. Engine'le karbüratör vardı orada. Kaç parça lazımdı? Engine, karbüratör. Sanırsam o kadardı. Lan başka bir şeye ihtiyacımız var mı lan? Vallahi olmayabilir başka bir şeye ihtiyacımız, biliyor musunuz? Bir uyuyalım da geri gidelim, alalım lan onları. Belki motor yapabiliriz. Vallahi motor yapabiliriz. Kötü durumdayız ama şu anda. O burada tamam. Oh tamam, almayı da öğrendim. Tamam, suyumuz da var. Devrilme be. Aktı değil mi bütün su? Aktı tabi tabi. Seni oğlum her şeyi basılı tutarak yapıyorsun lan. Hatayı engellemek için herhalde. Evet bakın oradaki ortayı fullemeniz gerekiyor. Şimdi çakmak. Hı, evet basılı tutmak gerekiyor tabii ki her zamanki gibi. Benim de basıp. Hala ölmedik, bu da bir şey. Tamam, işe yaradı. Yaptım. Oo, bir tane daha etimiz var. Tülin anne sayesinde doyuyoruz. Yok canım. Çok güzel bir ses. Bunlara ihtiyacımız varsa toplayayım toplayayım getireyim ya. Ya şu patates olsaydı ama gerçekten. Tülin, demin akrabalarından biriyle karşılaştım ama onu senin yanına getirmedim. Ay hiç önemli değil. Vallahi bak. <laughs> Ne kadar kıvraksın. Sana bu yüzden aşığım işte Tülin, bir rahat dur ama. Canım benim. Ben de sana aşığım. Bir sebebi yok. Canım. Teşekkür ederim. Huu! Dur bir dakika. Neyse tamam dur. Tülin orada kal. Benim buradan patatesi almam gerekiyor. Yes. Aldım. Ve yedim. Ve hala açım. Şu eti pişirebilirsem iyi olacak. Oh yes, pişirdim. Yemedim hem de. Tülin. O yağmur yağıyor Tülin. Aşkım ben seni korurum, şemsiyen olurum. Teşekkür ederim. Gerçekten de bunu... Oh yes. İşte bu. Kafamız Tülin'in içinde. Nereden girdiğimi ben de bilmiyorum.
Şemsiye mi olurken gayet de ciddiymiş yani. Şu anda şemsiye mi oldun Tülin? Bu havada gidemem. Uyuyabilir miyiz? Uyuyabilir miyiz? You can only sleep at night. It's not night. I know that bitch. Oo, Bay Yengeç hala buradaymış. Tülin'in içindeymiş. Ben görmedim. Bay Yengeç. Tülin'in içine girmeden arkadaş ol onunla. Bay Yengeç. Selam. Bay Yengeç Tülin'le küsmüş galiba. Evet, ben Bay Yengeç'le küstüm. At onu, git gitsin, istemiyorum. Tamam aşkım, sen nasıl istersen. Bay Yengeç neredesin? Yedin mi lan? Vallahi yemedim lan. Vallahi yemedim. Lanlı konuşma, sen bayansın, hiç yakışmıyor. Bay Yengeç. Tülin seni istemiyor. Üzgünüm. Atayım mı lan? Atayım mı it? Tamam hadi seni suya bırakıyorum. Şaka amına koyayım. Siktir git. Çok güçlüyüm. <laughs> Oh yes. Bir daha. Siktir git. Oh. Gerçekten de çok güçlü. O bir şey pişti. Pişti mi lan? Oh vallahi pişmiş. Tülin seni istemiyor Bay Yengeç. Kusura bakma. Siktir git. Huu! Gitti. Çok uzağa atamasam da gitti. Şuradan açığa gideceğim. Ben o propeller'la engine'i bir daha alacağım da. Oo yukka. Bir dakika lan. Hasiktir. Oy shit. Holy shit. Fırlat. Fırlat. At yere. Fırlat. Huu! Çok güzel fırlattık gerçekten. O buraya parçaları düşüyor. Çok efsane. But I got this. 5. En güzeli bu. Tülin. Bu biraz acıtabilir. Dur bir dakika. Yes. I see it. Burada. Oh yes. Tülin. Yanıyorsun aşkım. Yanıyor. <laughs> Evet aşkım, yanıyorum. Yanıyorsan gidelim. Söndürelim. Oh yes, işte burası. <laughs> Hayır, videodayım. Güzel lan. Vallahi güzel. Aa, bitti. Bu kadar mıydı? İki tane miydi? Neye yarıyor peki bu, bakalım. Oo, yırtıcı hayvan, predatör. Köpek balığını korkutabilir diyor. Ama korkutamazsın. Siktir git.
Çok güçlüyüz her zamanki gibi. Siktir git. Huu! Bu sefer attım lan. Vallahi attım. Düdük. Düdük benim. Oo bir dakika. Ateş boşa yanıyor. Yemek var mı lan? Aa, patates var. Vallahi patates var. Hem de birkaç tane. Oh yes. Patates de pişirebiliriz. Ama ateşimiz sönmek üzere. Yağmur bitsin de gitsek bir son bir ziyarete gitsek. Adalarda. Kürek çeksek. Pedalım nerede? Huu. Karada kürek çekmek varken suda niye kürek çekesin ki? Yağmur yağmıyor ki ya. Bir uyuyabiliyoruz mu? Tülin bir dakika aşkım, çekilir misin? Ah, dün geceden kalma. Uyuyabilir miyim? You can only sleep at night. I know that. Şu anda yapacak bir şey yok ama. Maalesef. Çünkü yağmurda ben suya çıkamam. Açlığımız da full. İhtiyacımız olan bir şey de yok. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapsam ki? Yağmur. O vitamin. Hasta mıyız? Bakalım içelim. Yok, hasta değiliz. Gayet sağlıklıyız. İki tane propeller var. Empty air tank var. Bu maalesef havaya üfletince çalışmıyor. Patatesimiz oldu ama ihtiyacımız yok. Alalım. Atalım kenara. Bu yalar, buraya, bu yalar, hayalar. Bu yalar, hayalar, haya. Hayalarını. Hı. Bir dakika. Yağmur bitsin artık ya. Oo, ateş söndü. Odun. Oduna birazcık ihtiyacım olabilir. Yes. Yaktım. Vallahi başardım. Birazcık oduna ihtiyacım var. Oduna ihtiyacım var. Odun. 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 Kırıl. Kopuyor. Koptu. Gel buraya. Bir tane ufacık yengeci atamıyoruz ama koskoca ağacı parmağımızın ucuyla taşıyıp etrafa götürebiliyoruz. Çünkü fuck the system. Mantığı sikeyim diyor yani. Ne gerek var mantığa? <laughs> Amına. Bandaj bulamazsak ne olacak gerçekten? Ben anlamadım ki bandaj. Şununla. Oh yes. Tamam. Ateşi bayağı bir harladık. Tamam, mükemmel. Hatta bir tane daha alıyorsa onu da vereceğim. Bu kadar almıyormuş. Bu kenarda kalsın o zaman. Oo. Oo, pişti. İhtiyacımız yok. Kenarda kalsın. Cooked potato. Beyler. Yapıyoruz. Oo, bir dakika. Bir canımız var. Ama buna değer.
Nimbus 2000. De ne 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 ne. Korkuyorum, aşağı düşersek ölürüz. Hadi. De ne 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 ne. Evet arkadaşlar. Oyun çöktü. Ölünce oyun çöküyor. Çekmiyor, çöküyor. Bu da oyunun alfadaki olmasının sebeplerinden bir tanesi herhalde. Ölürseniz oyun kapanıyor. Küsüyor. Gidiyor. Öldük yani, yapacak bir şey yok. Bir önceki save'den başlayabilirim sanırsam, bakalım. Continue dedim. Normalde bu yükleme ekranında da oyun çöküyor. İnşallah şimdi oyun yükleme ekranındayken bir daha çöktü. Yapacak bir şey yok. Yani öldük yani. Harry Potter olma yolunda öleceksek ölelim yani. Yapacak bir şey yok gerçekten. Ben Harry Potter olmak istedim. Öldüm, pişman değilim. Uçtuk yani ölmeden önce ben uçmak isterim yani ölmeden önce. Uçtuk zaten, ölecektik elinde sonunda. Tülin yanlışlıkla osursa yine ölecektik yani. Canımız kalmamıştı. Sıfır canla geziyorduk. Bandaj da yok yani, bütün gemileri lootladım, yapacak bir şey yok. Yeniden başlamam gerekiyordu mecburen. Yani ölmek istemedim tabii ki. Dedim herhalde uçmayı öğrenir, Nimbus 2000'le başka adalara gider, başka lootlar bakarız dedik. Çünkü uçmak varken niye tekneyle kürek çekelim ki diye düşündüm. Ama olmadı. Başaramadık yani. Süpürge altımızdan kaydı. Gitti, öldük. Oyunu continue deyip bir daha başlatmaya çalıştım. Çöküyor. Bir daha denerim ama başlamak istemiyorum. Çünkü lootların hepsi lootlu. Yeniden başlamak istiyorum. Eğer siz de yeniden başlamamı istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın aşağı taraftan. Geçen bölüme çok az like gelmişti ama yine de oynamak istediğim için oynadım. Çok az like dediğim 900. Bazı kanallara göre iyi. Benim aboneme göre kötü sanırsam. Benim aboneme göre kötü. Evet. Desteğinizi göstermeyi unutmayın yani eğer Stranded Deep'in devamını gelmek istiyorsanız. Öyle yani. Like ve yorum atmayı unutmayın ki daha fazla bir daha Stranded Deep'e başlayayım. Enes zaten her bölüm yeniden başlıyor. Çocukcağız yazık. Update gelip gelip duruyor save'inin üzerine. Bir daha başlamak zorunda kalıyor. Benim de öyle oldu madı. Uçmaya çalıştım diye oldu. Öyle oldu madı. Bazen çok güzel konuşabiliyorum ben de. Neyse, çıkışı çok uzatmaya gerek yok herhalde. Gereğinden fazla uzattım. 5 dakikalık çıkış oldu galiba. Serinin devamı için, yeniden başlamam için lütfen like ve yorumlarınızı esirgemeyin. Like ve yorumlara göre seri bölümler, videoların devamı geldiğini unutmayın lütfen. Bir dahaki bölüme kadar, bir dahaki videoya kadar hoşça kalın. Bay bay.